Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün Oğluş ile beraber arkadaşlar Skyblock oynuyoruz. Yanımda da Oğluş var. Oğluş, hoş geldin.
Hoş bulduk babacığım.
Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar küçük bir adadayız. Ve bu Skyblock adasında arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar, Skyblock adasında hayatta kalabilecek miyiz? Bu arada daha fazla böyle Skyblock videoların devamını gelmesini istiyorsanız da siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse, çok fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar hızlıca o zaman adamızı genişletmeye başlayalım. Oğluş, nasılsın bakalım? Kurban bayramın nasıl geçti?
Çok güzel geçti babacığım. Anneciğimle beraber etrafı gezdik.
İyi iyi oğlum, iyi iyi. Ben de vallahi ne yapayım, köydeydim oğlum ya. Ailemle beraber köye gittim.
<laughs> Biliyorum baba, çok sıkılmışsın.
Evet oğlum ya, çok sıkıldım. İzleyicilere video bile yetiştiremedim bir tane.
Evet baba, gördüm, izleyiciler sana kızmış.
Evet gördüm oğlum. Neyse, dur bakalım oğlum. Hızlıca şöyle etrafımızı genişletelim. Ama daha sandığımıza bakmadık. Hemen şöyle sandığı şu tarafa doğru çekeyim. Hop. Buraya şimdi ne yapabiliriz? Ama ilk önce şuradan bir seplik tutmam lazım arkadaşlar. Hemen şuradaki yere kıralım. Oh oh. 3 tane düştü lan. Ne kadar şanslıyız oğlum.
Harbiden mi babacığım? 3 tane mi düştü?
Evet oğlum. Aha, 4 tane düştü de. Aşağı gitti.
Hayır baba ya.
Yapacak bir şey yok oğlum. Aşağı düşürdüm yanlışlıkla. Keşke düşmeseydi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hemen halledelim. Hop. Burayı da kıralım. Bu arada arkadaşlar, bu Skyblock serisinin devamı gelirse de siz de arkadaşlar kimleri almalıyım bu Skyblock serisini? Bayrakları getirmeli miyim yoksa arkadaşlar Oğuz'la beraber devam mı etmeliyim? Ona göre yorumlarda beklerim hepinizi arkadaşlar yorumlarınızı. Arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeden devam edelim. Elimizdeki sepetler şurada kalsın. Şimdi yapmam gereken oğlum benim küçük bir tane çalışma masası yapacağım. Hemen şu çalışma masasını yapayım. Şu sandığı da şuraya katalım. Sen de gel bakalım buraya. Sen de şurada kal.
Ben ne yapacağım baba?
Sen ne yapacaksın? Sen beni izleyeceksin oğlum. Yapacak bir şey yok seninle alakalı. Şimdi bir tane arkadaşlar kazma yapalım. Hop, şöyle kazmamızı yapalım. Tamamdır. Kazmayı da yaptım. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar bizim taş makinesi yapmamız lazım. Taş makinesi için de...
Baba baba baba.
He? Ne oldu?
Baba aşağıda ev var.
Ev mi var? Ev mi var? Aha! Arkadaşlar ev var burada. Ne oluyor lan? Kim yaşıyor burada? Hey, sesim geliyor mu? Yaşayan var mı? Burası kesek mi?
Baba ölmeyek, yeni başladık.
Ölmeyiz oğlum, niye ölelim ya? Neyse, hadi bakalım arkadaşlar, giriyoruz. Şöyle girelim bakalım. Aha, kesinlikle yok. Ama burada bir sandık Arkadaşlar acaba sandık içinde ne var ya? Bakalım bakalım. Aha, bir tane de arkadaşlar domuz yumurtası buldum. Tavuk yumurtası ve arkadaşlar inek yumurtası buldum. Galiba bunlarla arkadaşlar çiftlik yapabiliriz. Ama bir tanesi yetmez ki bize ya. Bize bir tane daha lazım arkadaşlar çiftleştirmemiz için. Neyse, onlar da arkadaşlar yavaş yavaş hallederiz diye düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar bu elimizdeki toprakları altından doğru kıralım. Çünkü bize topraklar bayağı lazım olacak arkadaşlar. Topraklar sayesinde tabii ki de biz de ne yapabileceğiz? Çiftlik yapabileceğiz. Daha sonra arkadaşlar tarım yapabileceğiz. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de bunlar sayesinde farm yapabileceğiz. Hemen onları arkadaşlar halletmek için toprakları güvenli bir şekilde elime almam lazım. Hop şöyle kapıyı da alalım arkadaşlar. Oo, iyi oldu burası, buranın olması iyi oldu. Böyle bir tane arkadaşlar kendimize taş farmı yapacağım ama yukarıya bir merdiven çekmem lazım.
Baba merdiven çektikten sonra ben ne bakacağım?
Sen gelsene oğlum, niye gelmiyorsun ki?
Ben korkuyorum baba, benim yükseklik korkum var.
Ha, ben de diyorum bu kerata niye gelmiyor? Tamam oğlum tamam. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Hemen şurayı kıracağım. Burayı da kıralım. Burası olmaz. Hangi taraftan çeksem merdiveni? Şöyle çekebilirim aslında arkadaşlar. Aynen böyle. Alabilir miyim? Allah, aldım valla, tamam. Düşmedi düşmedi düşmedi. Gel tamam oğlum. Aşağısı artık bizim madencilik yerimiz olacak. Burayı güzelleştireceğim. Hemen odunlarımızı biraz kullanayım oğlum, bekle. Bir tane merdiven yapmam lazım benim. Şöyle şunları alalım arkadaşlar. Hemen şu adamızı da birazcık genişletelim. Şöyle topraklarıyla. Hop tamamdır.
Baba keşke toprakla genişletmeseydin.
Keşke, doğru söylüyorsun. Neyse yapacak bir şey yok yani oğlum. Şuraya iki tane daha katayım. Bunlar da elimizde kalsın artık. Bunları da genişletmeyiz arkadaşlar. Hemen elimizde bir tane daha kazma yapayım ben. Şöyle hemen bir tane daha kazmamızı yapalım. Kazmamız kırılmak üzere. Şu elimizdeki saplikleri arkadaşlar şöyle yerleştireyim ben de. Buraya yerleştirelim. Diğerinden yerleştirelim. Ben bir tane daha alayım. Bunu da buraya yerleştirelim arkadaşlar. Akşam oluyor zaten. Akşam olmadan arkadaşlar hemen aşağıda şey yapalım. Hemen şöyle bir merdiven yaptım. Bir dakika. Merdivenimizi de yaptım. Şöyle iki tane odun da buraya katalım. Şimdi şuraya arkadaşlar merdivenimizi hop toprağı alayım. Böyle kattım. Toprağı alayım. Şöyle kattım. Bunu da buraya kattım. Tamamdır. Artık arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim merdivenimiz hazır. Hızlıca şöyle şurayı halletmeye başlayalım. İlk önce şuraya bir tane boşluk açıyorum. Hemen şurayı da açalım. Hop şu tarafa da açalım. Hop şurayı kıralım. Bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım galiba. Şöyle değil miydi? Evet böyleydi. Şunu şuraya koyayım. Direkt. Şunu şöyle yapıyoruz. Altını arkadaşlar doldurmam lazım. Allah!
Hayır. Öldü arkadaşlar ya. Nasıl koyacağım ben onu oraya? Vallahi oğlum aşağı katamıyorum.
Nasıl kurtarmıyorum baba?
Bildiğin oğlum katamıyorum. Bir dakika katmam lazım. Arkadaşlar oraya bir su katmamız lazım ama katman olmuş şurası, nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle halledebiliriz. Bir dakika şöyle düşmeden düşmeden düşmeden. Hadi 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 hadi. Tamam kattım arkadaşlar, kattım kattım kattım. Hallettim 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 hallettim. Tamamdır. Oh be. Hemen arkadaşlar şurada şuraya katalım. Daha sonra. Hatta arkadaşlar bize burası lazım olmayacak. Burayı hemen alabiliriz. Buradaki topraklar arkadaşlar bizim işim bize yarayabilir. O yüzden arkadaşlar bu tarafı kıracağım. Çünkü bu taraftan arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle hemen alayım. Tamamdır. Bunun altı galiba boş değil arkadaşlar. O yüzden burayı kırmayacağım. Burası kalsın. Buradan arkadaşlar biz taş farmımız bakalım çalışıyor mu? Taş farmımız galiba arkadaşlar çalışıyor. <gasps> Orada zombiler var. Zombi de var arkadaşlar. Galiba benim oraya gitmeyi istemiyorlar. Buraya arkadaşlar diğer bölüm gidelim. Buradaki kumları daha sonra alırız biz. O yüzden arkadaşlar şimdilik biraz taş kıracağım ben. Neyse arkadaşlar biz taşımızı kırmaya devam edelim.
Babacığım.
Efendim oğlum söyle bakalım.
Ben de ne yapayım?
Oğlum sen de tarım eşyalarını hallet. Orada iki tane tarım eşyası vardı.
Tamam babacığım, hallediyorum.
Hallet bakalım oğlum. Orada arkadaşlar acaba bizim zombiler doğar mı ya? Doğmasın doğmasın. Zombi falan doğarsa aşağı at.
Tamam baba, açacağım.
Hızlı ol ha. Valla ağzımızı yüzümüzü kırarlar oğluş. Şöyle arkadaşlar hemen taş kazmamızı yapalım. Şunları da bırakayım da elimde patlamasın arkadaşlar. Hemen şöyle taş kazmamızı yaptım. Hatta bir tane de kılıç yapalım arkadaşlar. Belli olmaz, creeper falan gelir. Öldürürüz onu. Hemen arkadaşlar kırmaya devam. Hop şöyle. Hatta şuraya bir tane daha odun katabilirim ama arkadaşlar bizim galiba odunumuz kalmadı. O yüzden arkadaşlar şöyle bakayım bir. Aynen öyle. Odunumuz kalmamış. Bir tane odun lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bunların bir tanesini aslında arkadaşlar büyütebilirim. O yüzden şunun bir tanesini alacağım. Şuraya katalım. Daha sonra bir tanesini alacağım arkadaşlar. Umarım bir tanesini büyür. Fazla harcamak istemiyorum çünkü elimizde çok fazla yok. Bir tanesini büyüdü hatta arkadaşlar. Çok iyi oldu bu benim için. Şöyle hemen kıralım ağacımızı. Hop.
Baba valla bayağı geliştik ha.
Evet oğlum bayağı geliştik ama şu anda sadece evimiz yok ve oğlum tarlamız yok. Yemek kaynağımız yok yani. Acıksak öleceğiz.
Nasıl yani baba ya? Ben açlıktan ölmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum da oğlum, yapacak bir şey yok. Şimdi elimizde yemek olmadığına göre buradaki bir tane patatesi yiyemeyiz. Çünkü oğlum açlıktan ölmek de iyidir yani. Merak arkadaşlar. Tamamdır. Hop şöyle atla bakalım hoppala. Şöyle geçelim. Tamamdır. Hemen kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle hop. Aa, bayağı arkadaşlar bize taşımız oluyor. Yarın da arkadaşlar bizi tavşanı getirin buraya.
Tavşanla beraber arkadaşlar devam ederiz. Şöyle 7, 8, 9, 10, 11. Tarlayı yaptıktan sonra arkadaşlar artık bir bölümümüzden sonuna geliriz artık. Diğer bölümde de arkadaşlar evimizi yapmış oluruz. Şöyle hızlıca tamam hallettim. 17, 18, 19 var arkadaşlar 20. Tamam, 20 tane şu anda yeterli oldu hatta 23 tane. Bunları hemen küçük bloğa çevireceğim. Şöyle hatta niye küçük blok yapıyorum ki? Ben küçük blok yapmadan arkadaşlar etrafımı daha fazla genişletebilirim diye düşünüyorum. Şöyle hop. Burayı böyle yaptık. Tamam. Hemen burayı da halledelim. Bu şekilde. Tamam, burayı da halledelim arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu kadarcık yerleştirdik. Şimdi hemen buraya küçük bir tane tarla yapayım arkadaşlar. Hatta şurayı biraz daha büyüteyim. Bir dakika, biraz daha kıralım. Hemen şöyle gideyim. Hop, geldim buraya.
Baba hadi hızlı ol.
Tamam oğlum, hızlı oluyorum. Biraz daha yapmamız lazım. Çünkü oğlum çok fazla küçük yapmışız alanımızı.
Anladım baba. O zaman 1.64'lük topla.
Tamam oğlum, 1.64 toplayacağım. Dur arkadaşlar, oğlum dediğine göre 1.64'lük toplamamız lazımmış. Hemen şöyle yapalım 1.64'lük. Hop böyle topluyorum. Hadi bakalım kızlar. Şurayı çok merak ettim arkadaşlar. Acaba burada ne var ya? Buraya da mı gitsek? Yorumlarda yazsanıza. Bunun içinde ne olabilir arkadaşlar? Hepinizin yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle kırmaya devam edelim. Çok fazla zaman kaybettim. Keşke göstermeseydim. Hop.
Baba sana bir şey soracağım. Bir bilmece.
Sor bakalım oğlum.
Baba bak şimdi bir tane inek var. 4 tane yavrusu var. Her gün emziriyor baba. Bunun sütü nasıl bitmiyor ya?
Oğlum bu bilmece değil ki, soru.
Evet babacığım sonra ben bilmece bilmiyorum.
Heh, oğlum ben ne bileyim, ben inek miyim Allah Allah. Arkadaşlar siz bu sorunun cevabını biliyorsunuz mu? Vallahi ben bilmiyorum yani. İnekler o harbiden lan. O kadar inekler süt içiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde şey olmuyor. Yani sütü bittiğini. Vallahi arkadaşlar bunu araştırmak lazım. Neyse 40 tane oldu elimizde. 64 tane yapıp arkadaşlar hemen yukarıya çıkacağım. Şöyle hemen hızlı olmamız lazım o yüzden. Hop halledelim. 46, 47, 48.
Baba bitti mi?
Yok oğlum bitmedi daha, yapıyorum.
He, ben de tavşan abi arıyorum.
Niye arıyorsun ya?
Ya baba yarın bize yardım etsin ya. Biz burayı nasıl genişleteceğiz?
He doğru. Ama da dur bakalım oğlum. Belki izleyiciler sevmeyecek seriyi. Ona göre çekelim biz de. Sevdikleri şeyler çekersek daha çok bizi severler.
He tamam baba.
Tamam oğlum, ben de 64 tane kırdım. Peki arkadaşlar hızlıca gidelim. Genişletmeye devam edelim. Şöyle hop şöyle halledelim. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Böyle hallettim. Daha sonra arkadaşlar ben biraz genişleteceğim. 1, 2, 3, 4.
hop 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 tamam. Burayı hallediyorum. Oh mis mis arkadaşlar. Bayağı bir kırdık valla. Oh gördüğünüz gibi alanımız bayağı bir genişledi arkadaşlar. Son olarak da yapmamız gerekeni siz biliyorsunuz. Şöyle. Oğlum sende su var mı?
Bir tane var baba.
Ha, tamam onu birazdan senden alacağım ben, haberin olsun. Şöyle 3'te 4 tane kaldı arkadaşlar. Bu da kalsın bizde. Şimdi yapmamız gereken tarlaydı arkadaşlar. Tarlayı da hemen şöyle ekeceğim. Buraya. Hop hop böyle. Bu kadarcık büyük bence yeterli olur oğlum.
Bende de olur baba.
Tamamdır oğlum. Şimdi bana ver bakalım suyu.
Al babacığım.
Ha, sende bu şekilde var. Doğru. Bunun içinden bundan da çıkıyordu. Pardon pardon oğlum. Görmemiştim ben onu. Kovamızı almayı unuttum. Bir dakika kovamızı alayım. Şöyle arkadaşlar sınırsız su kaynağı yapacağım. Hemen sınırsız su kaynağı için de arkadaşlar iki tane bize su gerekiyor. Hemen şuraya şimdi sizlere onu göstereyim nasıl yapıldığına dair. Böyle hatta bir dakika arkadaşlar bunları kullanmayalım. Şöyle gidelim hemen taşlarımızı kullanalım. Bize arkadaşlar biliyorsunuz yeterli olmayabilir o taş şeyler, topraklar. O yüzden Allah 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 keşke yapmasaydım. Allah'ım ya. Biliyordum arkadaşlar. Allah'tan suyu aldık. Neyse. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Son iki tane daha kaldı. Hemen arkadaşlar onu halletmem için kovayı almam lazım. Hemen gidelim. İki tane daha kırmamız gerek. Keşke bozmasaydım yerimizi. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Hop. Hadi. Hadi sön. Hemen arkadaşlar şuraya katalım bunu. Bir dakika yanlış oldu. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar şuraya şuraya katıyoruz. Bunu buraya katalım. Tamamdır. Artık arkadaşlar böyle taş aletimizi yapmayı başardık. 3 tane yaptım. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Oraya katayım. Hop kattım. Bunu buraya. Bunu buraya arkadaşlar açalım. Bunu da buraya kattım. Ben sınırsız su kaynağımız hayırlı olsun arkadaşlar. Hemen şunları da şuraya halledelim. Oh, doldur anam doldur. Doldur anam doldur. Vallahi billahi arkadaşlar mükemmel oldu. Şöyle hop tamam güzel oldu. Böyle bir tane çapa yapacağız kendimize. Hop bu kadarcık arkadaşlar. Odun yeterli olur. Yeterli olur. Şöyle hemen gidelim suyunu geri katalım. Bir dakika. Nerede o? Buraya suyu geri katalım arkadaşlar. Daha sonra bir tane kıracağım şuradan. Hop kırdım. Tamam. Bir tane yeterli olacak arkadaşlar. Şöyle çapamızı yaptım. Süper. Tamam arkadaşlar. Her şeyimizi hallettik. Şöyle hemen şurayı da şöyle yapayım. Hop. Şöyle çapayla. İşte arkadaşlar şunları da katalım. Hemen bunları da ekledim mi? Süper. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.